Merhabalar. Bugünkü konu başlığımız kitap okumak ciddi bir iştir. Daha doğrusu kitap okumak ciddiye alınması gereken bir eylemdir. Neden böyle ciddi gibi sevimsiz bir kelime kullanıyorum? Yani bazıları için sevimsiz, aslında sevimsiz bir kelime değil de bazı insanlar için böyle negatiftir ciddilik. Hani negatif gelir. Neden böyle bir kelime kullanıyorum? Çünkü kitap okumak gerçekten dikkate alınması gereken, ciddiye alınması gereken bir iştir. Mesela son dönemlerin cümlesidir. İşte kafa boşaltmak için okuyorum. Kafa boşaltmak için kitap okuyamazsın. Öyle bir dünya yok. Kitap okumak kafa boşaltmak için yapılacak bir eylem değildir. Kafa boşaltmak için eğlenceye gidebilirsin, spor yapabilirsin, başka şeyler yapabilirsin ama kitap okumak değildir. Örnek, edebiyattan örnek verin. Romanlar, öyküler, şiirler, birçok türü var edebiyatın. Bir yazar roman yazarken kendi hayatından damıttıklarını yazar, gördüklerini yazar, kafasından geçenleri bazen bilinçaltını yazar. Düşündüklerini yazar, felsefesini, hayat görüşünü yazar, insanın belki bazen anlama arayışını yazar. Yani sizin o romanda gördükleriniz, o romanda okuduklarınız yazarın kendi hayatından ve gözlemlediği hayatlardan damıttıklarıdır. O yüzden bunları okurken siz kafanızı boşaltamazsınız. Oradan alacağınız şeyler vardır. Hatta tam tersi kafanızı doldurur. Kitap okumak böyle kısıtlı vakitte yapacağınız, hadi kısıtlı bir vaktim var, hayatta çok dolu, yoğun geçiyor. İş hayatı ve diğer hayat, aile hayatım. Hadi o kısıtlı vakitte de bir de kitap okuyayım. Böyle bir eylem değildir kitap okumak. Ciddi vakit ayırmanız gereken bir eylemdir. Öyle çok kısıtlı vakitlerde yapacağınız veya Instagram'da kahvenin yanında fotoğraf paylaşacağınız bir şey değildir aslında. Bugün ne yazık ki bu anlamda kitap okumak algılanıyor birçokları için. Fakat kitap okumak böyle bir şey değildir. Yine söylüyorum. Neden ciddi alınması gereken bir eylemdir? Çünkü ne okuduğunuzun çok önemi vardır aslında. Mesela yine edebiyattan örnek verelim. Savaş ve Barış'ı okuyacaksınız değil mi? Tolstoy'un dev eseri. Savaş ve Barış Türkçe çevirisi, yani orijinal metni 1800 sayfa. 600 sayfalık çeviri yapmış yayın evi de var. 1800'lük tam orijinal ve iyi çevirmenden yapmış yayın evi de var. Siz hangisini okuyacaksınız? 600'ü mü okuyacaksınız daha kısa diye? Yani çevirisinin bile nasıl olduğu bilinmeyen bir yayın evinden veya fiyatı ucuz diye böyle bir çeviri mi okuyacaksın? Yoksa gidip gerçekten Savaş ve Barış gibi bir dev bir eseri, bundan 200 yıl önce yazılmış dev bir eseri anlayabilmek için, orada anlatılanları içinize alabilmek, özümseyebilmek için 1800 sayfalık ve gerçekten ciddi bir çeviriden olan eseri mi okuyacaksınız? Veya Türk Edebiyatı okuyacaksınız. Hadi geçtik yabancı edebiyatı. Türk Edebiyatı okuyacaksınız. Ne okuyacaksınız?
Eskiden olsa kitapların kültür sanat, gazetelerin kültür sanat ekleri veya dergilerin arkasında işte kitap bültenleri olurdu. İnternetin olmadığı dönemlerde. Ama artık internet var. Her şeyi görebiliyoruz, her şeyi araştırabiliyoruz. Her şey şu parmaklarımızın altında aslında. Türk Edebiyatı. Ne okuyacağız? Ne okuyoruz? Yani böyle hani adı fenomen olan, bayağı popüler olanları mı okuyacağız? Yoksa hakikaten Türk Edebiyatı'nda köşetaşı olmuş Orhan Kemal'leri, Yaşar Kemal'leri mi okuyacağız? Tabii ki şundan bahsetmiyorum. Yeni dönemde harika yazarlar var. Harika kitaplar var. Ben de okuyorum. Ki arkamda da zaten görebilirsiniz. Şu raf komple Türk Edebiyatı. Çok güzel yeni yazarlar var. Bundan bahsetmiyorum. Gerçekten nitelikli mi okuyoruz? Okuduğumuz eserleri nereden duyup alıyoruz? Nasıl satın alıyoruz? Yoksa bir yayın kitap evine gidip orada popüler görünen rafta en can canlı olarak gözümüzü çarpanı mı alıyoruz? Kapağını beğendiğimizi mi alıyoruz? Yoksa bir arkadaşım okumuş, aa çok da güzel kitaptı, çok da hoşuma gitti, çok da bir saatte okudum bitirdim dediğimiz kitabı mı okuyoruz acaba? Hani meşhur bu çayla simit sohbetleri var. O tarz kitaplarımız var. Çay edebiyatı. Aforizmalı, bol aforizmalı. Böyle hani Instagram'da falan çok güzel alıntı paylaşabiliyorsun. Bunları mı okuyoruz acaba? Yoksa gerçekten sanat eseri kıvamında edebiyat eserleri mi okuyoruz? Veya edebiyata ilginiz yok. Tarih okuyacaksınız. Gerçekten tarihi tarihçiden mi dinliyorsunuz? Tarihçiden mi okuyorsunuz? Yoksa kendince bir popüler tarih yapmış kişilerden mi okuyorsunuz? Yani doğru düzgün bir kaynakçısı olmayan, tamamen dedikodusal. Tarihin dedikodusal tarafını yazan kişilerinden mi tarih okuyorsunuz? Veya bazı başlıkları kendi ideolojisine ve fikrine göre bazı başlıkları ortaya çıkaran insanlardan mı tarih okuyorsunuz? Veya sizlere sadece ve sadece komplo teorisi vaat edebilenleri mi okuyorsunuz? Ve bir araştırma inceleme yazısı okuyacaksınız. Siyaset üzerine veya çeşitli alanlar üzerine. Gerçekten o alan uzmanından mı okuyorsunuz? Yoksa demin dediğim gibi belli ismini bir şekilde parlatmış, televizyona çıkmış, kendince popüler olmuş bir kişinin yazdıklarını mı okuyorsunuz? Bundan dolayı diyorum kitap okumak ciddi bir iştir. Sizin bir iki saatlikte yapacağınız, bir iki saatte bitirebileceğiniz bir şey değildir aslında kitap okuma eylemi. Tabii ki ben de yolda okuyorum, metroda okuyorum, çok çeşitli alanlarda okuyorum. Bazen e-kitap olarak okuyorum, bazen işte arkamda gördüğünüz gibi basılı kitap olarak okuyorum. Çok kısa zaman diliminde bitirdiğim tabii ki kitaplar da var. Mesela bir öykü kitabı kısa bir zaman diliminde biter. Bundan bahsetmiyorum. Gerçekten kitaplara ayırdığınız vakit ne durumda? Kalitesi ne? Gerçekten ne kadar kaliteli zaman ayırıyorsunuz? Yoksa tek amacınız etrafta bir nevi amiyane tabirle hava atmak için Paylaşımda bulunmak için, birkaç tane alıntı paylaşım benim de popülerliğim artsın diye, beğenim artsın diye mi yapıyorsunuz acaba kitap okuma eylemini? O yüzden dediğim gibi kitap okumak ciddi bir iştir. Kimden okudunuz, neden okudunuz çok önemli. Amacınızın ne olduğu önemli. Amacınız sadece kafa boşaltmaksa lütfen kitap okumayın. Kitap okumak böyle bir şey değil çünkü. Kişisel gelişim adı altında bir kitap mı okuyacaksınız? Evet. Kişisel gelişim diye bir şey var sonuçta. Hayatta başarılı olmuş, çeşitli iş alanında başarılı olmuş ve bu deneyimlerini anlatan insanlar da var. Bunlardan mı okuyorsunuz yoksa gerçekten şarlatanlardan mı okuyorsunuz? Bu çok önemli. Ne okuduğunuzun kimden ve nasıl okuduğunuz çok önemli aslında. Yani yazarın kimliği, o yazarın niteliği çok önemli. Ama hani edebiyat okuyorsanız da demin anlattığım gibi köşe taşlarını bir anlamda okumak önemli. Peki köşe taşı dışında da okumayacak mıyız? Tabii ki okuyacağız. Ne var peki? Mesela edebiyat mı okuyacaksınız veya diğer kitaplar için 1000 Kitap diye bir site var Türkiye'de. Hem telefon uygulaması hem web sitesi. Keza Ne Okur diye de ayrıca bir site var. Okur yorumlarını öğrenebileceğiniz. Ekşi Sözlük diye bir mecra var. Yani yıllardır var. Oradaki çok kaliteli okur yorumları var kitaplarla ilgili. Kitabın başlığı altında, maddesi altında. Ayrıca internette okumak istediğiniz kitapla ilgili o kadar yorum, o kadar çalışma, makale bulabiliyorsunuz ki. O yüzden bugün insanı için doğru kitaba ulaşmak çok kolay aslında. Çok rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Yani eskisi gibi değil. Eskisi gibi sınırlı imkanlar, sınırlı araştırma imkanları veya sınırlı ulaşma imkanları yok. İnternetten sipariş veriyorsunuz, evinize geliyor kitap yani. Veya bir sürü kitap evi var, istediğinizden alabilirsiniz. Sahaflar var, tonla sahaf var. İstediğinizden araştırıp alabiliyorsunuz. Yeter ki gerekli vakti ayırın. Bu vakit ayırma kısmı çok önemli. Siz gerekli vakti ayırırsanız çok güzel kitaplar okursunuz. Hayatınıza dokunan kitaplar okursunuz. Size bir şeyler katacak kitaplar okursunuz. O sadece kafa boşaltma eylemi olmaz, işte kafanızı doldurma eylemi olur. Kafanız nitelikli bilgiyle dolmaya başlar. Bunu yapabilirsiniz. Ama tercihiniz sadece boş vaktinizi, hani adı altında, tırnak adı altında, boş vaktinizi harcamak için uğraşmaksa gerçekten kitap okumayın. Bambaşka şeyler yapın, başka çok güzel başka aktiviteler var ama kitap okumak böyle bir aktivite değil. Lütfen kitap okumayı ciddi bir iş olarak görün. Ve kitap okumayı ciddiye alın.
Göreceksiniz ki ciddiye aldıkça, daha iyi, daha nitelikli kitapları okudukça çok hayatınızdaki dönüşümü kendiniz de göreceksiniz. Bir de şu son zamanların cümlesi vardır ya, neye göre iyi, kime göre iyi. Neye göre, kime göre iyisi vardır her şeyin aslında. Çünkü her şeyin bir uzmanı var bu hayatta. Mesela edebiyat mı okuyacaksınız? Bunların uzmanları var. Kimler? Eleştirmenler, yazarlar ve bunların yorumları var. Bunların önerdiği kitaplar var. Çok rahatlıkla bunlara erişebilirsiniz. Tarih mi okuyacaksınız? Gerçekten bunların uzmanları var. Bunların önerdikleri var. Bunlara erişebilirsiniz. Yani neye göresi, kime göresi yok aslında. Bir kıstası, bir kriteri var hepsinin. Ve siz bu kıstaslara ve kriterlere uygun kitapları bulup seçip okuyabilirsiniz. İlla size gösterilen, reklamı yapılan şeyi almak zorunda değilsiniz. Bu nedenle burada noktalamak istiyorum sohbeti. Kitap okumak gerçekten hangi türde okursanız okuyun, cidden ciddiye alınması gereken bir şey. Ciddiye alınması gereken bir eylem. Lütfen kitap okumayı ciddiye alın ve hepinize bol kitap dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.